Hepinize merhaba arkadaşlar. Cano Musti kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sokak kedilerini besleyeceğiz. İsterseniz hep beraber gezelim. Görmüş olduğunuz bu hayvanlar şu an açlardı. Aç oldukları için biz bu mamayı aldık. Şöyle bir pakette göstermek istiyorum size. Bu Epicenter'da satılıyor. Fiyatı da on iki liradır. Sadece bu kadar, bu gramajda mamayla bu kedileri besleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada da bir kedi bulduk. Bu kediyi de burada besliyoruz.
Bazı kedi olmayan noktalarda mama bırakıyoruz ki e, gelebilir yesinler.
Evet arkadaşlar, bir kedimiz daha var burada. Gel. Evet arkadaşlar, bazı sokaklarda da bu tür yerlere mama bırakıyoruz. Ama mama bırakırken dikkat ettiğimiz bir konu, mamayı koyarken hayvan bize yaklaşamıyor. Biz hayvandan uzaklaştığımız takdirde mamayı daha rahat yiyebilecektir. Çünkü neden? Korkusu var. Mamayı veriyoruz. Mamayı verdikten sonra hayvan uzaklaşırsa o şekilde.
E, bazı sokağa hakim noktalarda mama koyarak gelip kedilerimizin yemesini sağlıyoruz.
Gel. Gel. Mama ver. Gel. Evet. Burada da son mamamızı bu kedimize veriyoruz arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize hayırlı Ramazanlar.